Allah'ı oturarak zikrederler. Bazı tarikat kollarında Allah'ı ayakta zikrederek, ayakta zikretme durumu vardır. Kol kola girerler, Allah, Allah diye zikrederler ve dönmeye başlarlar. Bunların delili nerededir? Kıyamen, ayakta zikredin. Nakşibendi tarikatındaki usul nedir? Oturarak zikredeceksin, oturacaksın. Bazıları da vardır, hastadır. Hastaya zikir düşer mi? Hasta namazdan düşmez, zikirden düşmez. Hastanın duası ve zikri sağlıklı adamın zikrinden çok daha üstündür. Gıyamen ve qu'udan <'ûden> ve ala junubikum yanları üzere yatarken zik Bak Allah Teala ayakta zikredenlerden bahsediyor. Oturarak zikredenlerden bahsediyor. Bir de onlar yanları üzere yatarken zik Şimdi yatağa girdiniz. İki şekilde yatarsınız. iki şekilde uyursunuz. Bir, Hatun ne yaptın o perdenin taksitini ödedin mi? Akşam yaptığın yemek çok kötüydü az. Boş muhabbet yapma be adam be. Yapma şunu ya. Boş muhabbet bunlar. Gün içinde ne yapmış? Kaç tane müşteri gelmiş? İşler iyi gitmiş mi? Faturalar ödemiş mi? Hatun'a akşam yine hesap verir? Adam Hatun'a hesap verir yatakta. Yatak hesap verme yeri değil. Yatak Allah ile baş başa kaldığın yerdir konuşacağını oturuyorken, çay içiyorken konuş. Yattığın anda ne yapacaksın? Zikir. Zikir nedir? Müslümanın yapması gereken zikir. Muhammed Aleyhisselam yaptığı işin aynısını yapacaksınız. Ellerini açacaksın, sırt üstü yatıyorken. Yatağa yatar yatmaz direkt sırt üstü. Ellerini açacaksın. Sonra Evuz Besmele çekeceksin. Sonra iki tane dua. Felak, Nas. Kur'an'ın en koruyucu iki tane duası. Bunlara muavizeteyn denir. Sığınma duaları. Şeytandan, cinden, büyücüden, üfürükçüden, düğümcüden tamamından sığınırsın. Kime? Allah Teala. Sırtını verdin yatağa, yastığa verdin. Kafanda yüz tane tilki dolanmasın. Hemen ellerini aç, felak oku. Sonra ne yapıyordu Muhammed Aleyhisselam? <laughs> Ayşe anamız rivayet ediyor. Ellerinin ulaşabildiği yere kadar mesh ederdi. Anladınız mı? Ha, bunu yapacaksın. Sonra bir şey oldu, çocuk geldi, bir şey sordu, konuştun. Konuştuktan sonra dünya kelamıyla kalmayacaksın. Bir daha zikir yap. Zikir ne olsun? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. De. Son kelimen, yatarken son kelimen dünya kelamı olmasın. Çünkü kalkıp kalka kalkamayacağımız meçhul. Ruh bedenden ayrılır. Bismillahirrahmanirrahim. Uyku ölümün kardeşidir diyor Efendimiz Aleyhisselam. Uyuduğumuz zaman ruh bedenden ayrılıyor. Allah'ın geri iade edip etmeyeceği kesin değil. Şu halde ne yapacağız? Son kelamımız zikir olacak. Son kelamda Allah dedin, uyudun. Gece uykudayken Allah ruhunu aldı. Nasıl gittin sen? İmanla gittin, kesin. Son kelamın dünya kelamı olmayacak. Şehadet getir. Yatmadan önce son kelamın La ilahe illallah Muhammedur Resulullah olsun. Bunu de, yat. Sonra hatun bir konu daha ortaya çıkarttı. Kadınlar konuşmayı çok severler. Zikri değil konuşmayı çok severler. Bu Allah'ın onlara verdiği bir kuvvedir. Neden Allah Teala kadınlara çok konuşma yeteneği vermiştir? Kuvvetli bir çene vardır. Bizde kuvvetli bir fizik vardır. Onunla da kuvvetli bir çene vardır. Sebebi nedir? Çocuğun ilk hocası anne olsun diye. Çocuk konuşmanın yüzde seksenini kimden öğrenir? anneden öğrenir. Anne bütün duygularını hemen dile getirir. İçinde saklayamaz. Devamlı konuşur. Bebek dinleye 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 aynı kelimeleri dinleye dinleye konuşmaya başlar. Lisanı anne tarafından gelir. O vesile olur. Bundan dolayı Allah kadına çok konuşma kuvveti vermiştir. Hatun uyuyorken tam dalacakken bir muhabbet daha açtı. Sen ne yapacaksın? Yeter be kadın sus demeyeceksin. Tamam hatun konuyu kapatalım şimdi hadi sabahleyin konuşuruz. De bir daha zikir yap. Bazı kadınlar Yaptığınız zikirlerden, okuduğunuz Kur'an ayetlerinden rahatsız olan bazı kadınlar şöyle derler. Ya ağzını şapır yapma ya. Halbuki ne demesi lazım? Dur ben de yapayım. Akıllı kadın bunu söyler. Ama cahil kadın burada ne der? Ya içinden oku be. Sessiz oku. Hayır. Okuyuşunu kendin duyabilecek şekilde okuyacaksın. Biz namaz kılarken nasıl namaz kılıyoruz? Ağzımız kapalı, içimizden mi okuyoruz? Bu şekilde kılınan namaz geçersizdir. Nasıl, nasıl kılacaksın namazı? Allahu Ekber! Kendin duyabileceğin kadar, kısık bir ses tonuyla.